Bir şiir dolanır dudaklarımda. Issız, ıslak ve yorgun. Bir şiir tepeden tırnağa hüzün. Bir, bir garibim bu akşam. Bir balıkçı teknesiyim. Kırgın, yaralı dökük. Su almış, kuytu bir kıyıya vurgun. Bütün sevinçlerim kelepçeli. Düşüm, umudum sürgün. Halsizim bu akşam. Efkar var biraz. Biraz yabancısıyım kendime bile. Sanki suyuma zehir katılmış. Gam doğranmış aşıma. Sanki dünya yıkılmış. Kalmışım bir başıma. Sanki öleceğim. Girmeden kırk üçüncü yaşıma. Bir garibim bu akşam. Yağmur yüklü bir bulutum girisiz. Tatsız, tuzsuz, zevksiz. Dumanla kaplı bir dağım. Ağaçsız, kuşsuz, böceksiz. Ve çiçeksiz ve yeşilsiz. Bir denizim martısız, balıksız, mavisi yetik. Göçe zorlanmış bir köyüm bu akşam. Elektriksiz ve yolsuz. Bir tuhafım bu akşam. Nedensiz. Sanki içimde çarpışmış bütün trenler. Gemiler içimde batmış. Dereler içimde taşmış. Depremler, heyelanlar, yangınlar hep içimde. İçime batmış güneş. Gökyüzü içimde kararmış sanki. Ay içimde küs bu akşam. Yıldızlar içimde sönük. Kalbimin, aklımın ve ruhumun sırtı bana dönük bu akşam. Bir, bir garibim bu akşam. Bu akşam bir başka. Bütün hüzünler bir bir bende geliyor aşka.